Arabistan ekibi NEOM, yaklaşık 2 hafta önce Evann Guessand için Nice kulübüne 35 milyon euro teklif etti. Bu rakam kabul edildi. Ancak Guessand, başta olumlu bakmasına rağmen daha sonra Crystal Palace'a gitmek istediğini açıkladı. Bunun üzerine NEOM teklifini geri çekti. Pazarlıklar sürüyor. İngiliz ekibi Crystal Palace ise 20 milyon euroyla Nice kulübünün kapısını çaldı. Taraflar arasındaki pazarlıklar devam ediyor. 1.88 boyundaki futbolcu, Fenerbahçe'nin de listesinde bulunuyordu. Her iki kanatta ve forvet bölgesinde görev yapabilen 24 yaşındaki oyuncunun 30 Haziran 2028'e kadar sözleşmesi bulunuyor. Düşük gözüküyor. Evann Guessand'ın kişisel tercihi Premier Lig'de forma giymek. Bu sebeple de Fenerbahçe'nin şansı düşük gözüküyor. Nice daha önce yapılan 20 milyon euroluk teklifleri geri çevirmişti. Yani Crystal Palace kulübünün mutlaka rakamı artırması gerekiyor.